Merhaba arkadaşlar. Türkiye'den gelen birçok misafirler Hindistan'da yemek konusunda problem çekiyorlar. Peki bazı misafirlerimiz bu konuyu nasıl çözüyorlar? Buyurun dinleyelim.
Evet, ben de Türkiye'den, İstanbul'dan geldim buraya. Maalesef lezzet konusunda çözüm bulamıyoruz diyenlere çözüm bulduk. Nasıl mı? Buyurun izleyelim. Şimdi burada gördüğünüz organik besili gezmiş diyelim yani bunu. Keçi etini doğrayıp bir güzel et sote kavurma yapacağım. Birazdan hep beraber izleyeceğiz. Keçi etimizi doğradık ve tavaya atıyoruz. Güzelce kızarması için. Bakın çok temiz. Yani Hindistan'a gelip de aç kalmazsınız. Bilginiz olsun. Şimdi bulabildiğimiz kadar soğan, domates ve olmazsa olmaz acı biberimiz. Bunları da bahçeden toplayıp getirdik tabii. Şimdi doğrayıp ekleyeceğiz.
Evet, sonunda Türk yemeğimiz hazır.
Evet arkadaşlar, finale gelmiştik. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada mısırlı tereyağlı pilav. Ondan sonra et sotemiz güzel hazır burada ve bol sebzeli her telden salatamız da burada. Yani arkadaşlar buradaki amacımız e, Hindistan'a gelince aç kalmazsınız diye çektik bu videoyu. Siz diğer içerikleri çeken arkadaşları izlemeyin. Arkadaşımız Maruf'u takipte kalın. Güzel şeyler görmeye devam edeceksiniz. İçtik, eğlendik ve sonucu tropikal meyvelerle kapatıyoruz. Maruf kardeşim sağ olsun. Maruf kardeşim, bu hangi meyve oluyordu?
Bu papaya abi.
Papaya. Peki bu hangisi oluyor?
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi. Burada bildiğimiz elma.
Elma.
Ondan sonra başka ne varmış burada? Bakalım.
Karpuz var.
Ha, karpuz.
Ananas var.
Ha, burada ananas da varmış. En sevdiğim. Evet arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi Hindistan diğer anlatılanlar gibi değil. Bir de böyle lezzetli yemekleri de bulabiliyorsunuz. Herkese afiyet olsun.